Merhaba arkadaşlar, benim adım Kerem ve Batman Arkham City ile tekrar karşınızdayım. Evet, en son öyle Joker'i takip ediyorduk, Harley Quinn falan. Bir şey yapmıştık, protokol onu engellemeye çalışıyorduk. Ve şimdi geldik işte Joker'e gitmek yerine rehineleri, doktorlar rehin almışlar. Biz de doktorları kurtarmaya uğraşıyoruz. Evet. Bunun kodunu kurmam gerekecek herhalde, hemen kırayım. Bu arada şu an ismini hatırlayamadım ama diğer videoda,
I can't hack this panel without access to the city municipal codes.
tamam. Bir dahaki videoda onun adını söylerim. Evet, oyun Türkçe yaması olduğunu söyledi. Onu indireceğim, bir dahaki videoda olacaktı. Yani benim de çeviri yapmama gerek kalmaz, daha iyi olur benim için. Bu ne?
No one said anything about the bat coming here.
Keep this to yourself.
No.
But I think Batman may be here.
I thought the whole point of being locked up in here was that Batman was out there, you know,
If you see him, kill him.
Saçmalığa bak.
in Gotham.
You scared of the big bad bat?
Aha, Batman.
No! Not scared exactly, but, well, he broke 3 of my ribs back at the asylum and my arm 6 months ago.
<clears throat> Ama burada silah var ha.
Better make sure he don't come too close then.
Easier said than done, man. You've never seen him in action.
Ben camdan girebiliyor muyum?
And when I do, I want to teach him not to mess with
<laughs> Hadi bakalım. Çok ah, çok çok böyle tamam. Antrenman yapmıştım biraz. Adam gibi oynayacağım ama ölmezsem. Ya öleceğim ben, bir şey yapayım. Restart from the save checkpoint. Umarım öyle hayvan gibi yerden başlatmaz. Başlatmasın zaten. Biraz uzun sürdü ha. Neymiş? Interrogate Joker. Bilmem ne bilmem. Heh, tamam. Bu sefer kapıdan insan gibi gireceğiz.
No one said anything about the bat coming here.
Joker's men are waiting for me.
No. I'm just saying.
I should scope out.
I thought the whole point of being locked up in here was that Batman was out there, you know, in
Going through this door would be suicide.
O kapıdan gitmezsem
Gotham.
me. You scared of the big bad bat?
yine aynı <clears throat> sesim garip çıkıyor ya.
No! Not scared exactly, but, well, he broke 3 of my ribs back at the asylum and my arm 6 months ago.
Yine aynı şey olacak. Aa! Oo tamam, bak burayı görmedim.
Better make sure he don't come too close then.
Hop.
Easier said than done, man. You've never seen him in action.
Ah, şimdi yedim onları.
And when I do, I want to teach him not to mess with me. Harley wants him dead, and I want a piece of Harley.
Are you insane? Harley? Have you forgotten about a boyfriend?
Way I hear it, the whole world will have forgotten about her boyfriend soon enough.
Ne?
Then I get a ride on the heart.
Or a bullet in the face?
Tamam tamam. Of.
Seriously, don't get too cocky. Batman's dangerous. Hell, Harley's.
Batman dangerous. Tamam, bir saniye. Directly behind the target. Double takedown. Yeah. Tamamdır. Bu sefer saçmalık olmadı geçen sefer gibi. Yeah. Dive through window. Yani şimdi yapabilirim istediğim kadar. Hı. Hadi be. Lan.
Heh, oldu. Bayağı bir yalnız takla atıyor öyle yapınca. Neyse bakalım. Hop. Burada tuzak varmış gibi gözüküyor bana ama çok çünkü şey olması gerektiğinden yüksek. Pardon, büyük, ne yüksek. Önce bir hemen bir haritaya bakalım. Yukarı çıksak bir fark eder mi? Yukarıda ne var ki? Sion's in. Hop. Yukarıda bir şey yok gibi gözüküyor. Ama vardır yani, boşu boşuna koymazlar. Evet. Kedi kadının şeyi var. Kedi kadını olacağım da buraya geleceğim de. Oh, çok zor o iş. Bakalım burada ne var. Boom. Riddler.
Hello, Dark Knight. Did you find that easy? You were supposed to. That was merely a taste of what is to come.
Tabii ki de kolaydı o.
You will regret trying to outsmart me. You will solve my riddles and you will collect my trophies. You may not want to, but you must. It's a matter of life and death.
Tamam. Şimdi bu kapıyı açmam gerekecek. Bu Sonic ne? Ha, o remote control. Beğendim bunu. Tamam. Onu sonra kullanırım. Bu kapıyı nasıl açacağım? Bilmiyorum. Demek ki yol buradan değil. Şurası kalıyor bir tek. Eski oyunda şey vardı. Arkham Asylum'da direkt böyle tekmeyle açıyordu. O biraz saçma gelmişti böyle, nasıl duymuyorlar falan, ama orada işte düzeltmişler. O merhaba abi. Bakalım önce. Double takedown yapabilirim. Ya da hiç yapmasam da olur. Yok, double takedown yap. Tam geliyordu, öldürdüm. Bakalım şimdi. Bir kişi orada. Üç kişi orada. Çok kolay ölür bu adam. Vantage point. Oha, orada birisi varmış, görmedim bak. Ha güzel, o vantage point'e yakın.
Mr. J tells me you're the best guys he has.
Gang gang gang.
Come to think of it, he is sick and a little delusional.
Ah be.
I hope for your sake he's right.
Keep talking, Harley. When Jay's back, he'll trade you in for a new model.
Ve sakin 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 sakin. Oo, sakin dedim lan.
Here, don't let him get in.
Geri zekalı lan.
Take the door.
Hadi bakalım.
I've got this way covered.
Shut it, Doc! I hear any more of your yapping and I'll blow your face off. Understand?
Oha, ölmedi mi lan oradan? Boom.
Güzel. Hani güzel değil de ölmedim en azından.
We can stop anytime you like, Doc. Just tell us how to fix Jay.
Lan nereden bilsin? Ha, buradan gizlice gireceğiz. Ama aslan bile beni fark edebilir.
He's making you look stupid!
Aynen. Gerizekalılar. Gel gel. Açıl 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 açıl.
Where the hell are you?
Nerede miyim? Öğrenmek istemezsin. Dırınırın. Ha, git zaten oradan. Ha, çok güzel. Şöyle eğilerek. Arkanı dönme, arkanı dönme, arkanı dönme. DDT. Oo, bile merdivenlerden düşseydi çok güzel olurdu. Ve bitti.
How do you think poor Mr. J is gonna get better if you idiots fail to stop the rodent?
Please get me out of this thing.
Tamam, kurtaralım. Emo.
Can you stand?
Give me a second. What's wrong with these people? That crazy woman thinks I can fix the Joker.
Joker.
What's wrong with him?
There's something in his blood, some kind of toxin. It's killing him.
Joker'in kanında bir toksik var.
He blames something called Titan.
Joker'i öldürüyormuş.
Titan.
Yeah. Do you know what he's talking about?
Titan diye bir şey.
He kept going on about his last laugh.
Doc. Isn't that information supposed to be confidential?
What's happening? How does she know what we're saying?
Get that door sealed up nice and tight, boys. We don't want that vermin escaping, do we?
At least they won't be getting in. We're safe, right?
Bu ne?
Wait here, Doctor.
Burada bekle doktor.
What the hell are you doing?
I need to get out of here. Someone needs to stop Joker.
Bu ne?
Stay here. You'll be safe.
You sure?
Yeni bir gadget oldu herhalde bu.
If you hear anyone coming, hide. I'll be back.
Evet, yeni bir aletimiz oldu. Evet. <laughs> Ne işe yarıyor ki? Electrical charge. Remote electrical charge. Tamam, detective moduna geçelim. Buradan mı gidiyoruz? Aynen buradan gidiyoruz. Ama doğru yerden gittiğimden emin değilim. Orada bir şey var. Bu ne? <clears throat> Yeni silah mı kullanacağız? Bakayım 4'müş. Evet aynen. Yeni silah kullanacağız. Bu da bunu buraya çekiyor. Bunun buraya gelmesi ne altıma yarayacak ya?
Quinn slowed me down. I need to get back after Joker.
<laughs> Bir işe yaramıyor bu. Bunu böyle iter. Ha, Riddler şeyiymiş bu ya. Alalım o zaman bunu. Benim buraya gelmem gerekmiyordu o zaman, anladım.
O zaman şurada yani minimap vardı, onu götürmeleri çok kötü oldu ya. Şimdi çıkacak bir yer lazım bana. Buraya gidiyorum. Şu kapıdan şuraya girersem.
I should head back to the loading bay. It's the only route to Joker.
Aynen. Aynı tek oda orası. Buraya gitmiştim zaten. Buradan olamaz o zaman. Oha. Bir sürü kapı vardı. Hangisine gideceğimi bulamadım. Bakayım. Evet, tekrar burada var. Buradan aşağı ineceğim herhalde ya. Evet. Şimdi in lan aşağı. Buradanmış evet. Burada bir şey var. Herhalde Riddler şey değildir orada. Ya detektif modunu niye açayım?
Quinn slowed me down. I need to get back after Joker.
Joker'in peşine döneceğiz. Bir saniye. Burada bir şey var. Burada gene Riddler var. Bu ne böyle, her yerde Riddler var. Aynen, burada da bir şey var. Her yeri valla keşfediyorum.
I should head back to the loading bay. It's the only route to Joker.
Ha, o tepeden giriyormuş böyle. Tamam. Şimdi ne yapacağımı bulayım. O kapı kapalı değil mi? Kapalı. Ne abi, dur ya Batman. Heh. Bu kapıyı kilitlemiş olmaları lazım. Bakayım.
Seal the door shut.
Quinn slowed me down. This is locked.
Tabii kilitli. Ne yapacağız o zaman? Çalıştıracak bir şey yok ya, anasını satayım. Bu mu? 4. Hayır, bir alta yaramıyor bu. Bakayım. Biraz daha aşağı ineyim. Cidden çalıştıracak bir şey yok. Bir tek o kapı vardı. Ben kesin bir şey kaçırdım. O zaman oraya geri döneyim hemen.
I should head back to the loading bay.
Burası mı?
It's the only route to Joker.
Aynen, şimdi buraya gelmiştim zaten. Orada bir basabileceğim bir şey var. Başka yok ama. Ne ileri gidiyor ne geri gidiyor. Bir saniye. Detective modu. Hayır, burada da yapabileceğim bir şey yok. Bu biraz ilginç olacak.
Hep biraz daha arayayım da.
Quinn slowed me down. I need to get back after Joker.
Anladık onu Ya tamam ya. <laughs> Yarım saat bunun için uğraşmışım. Çok pardon arkadaşlar, çok pardon. Cidden hiç aklıma gelmedi. Yani göremedim. Çok pardon arkadaşlar. Ha, tamam.
And what? We just wait for the bat to try to break through the door and then we jump him?
That's the plan.
Ha.
It's not a plan. It's a suicide note.
Aynen he.
I'm not scared of him. The door's welded shut and he's just some freak in a costume.
Ya ama ben yapmak istemiyorum.
Okay, then you stand in front.
Why, you chicken?
You chicken. Take down.
What's the bat doing here?
Boom. 4-4. 4-4'lük yapacağım. Adamı çarpıyorum. Çok komik bir şey adamı çarpmak zaten. Hı. Güzel. Adamları böyle biraz oyalarım bu sayede. Critical. Boom. Kolu gitti. Bu ne? Güzel. Kapı kilitli. Ne yapayım kilitliyse. Level up. Bakalım. Seviye atlandı ha. Ben combat alacağım yine. Kedi kadına bir şey yapmayayım. Special combo. Batswarm. Yok ya. Güzel adam gibi şey açılmamış. Batclaw sanırım. Ha, silahlarını alabiliyorum. Bu işime yarar arkadaşlar. Alayım bunu. Kesinlikle işime yarar.
Protocol 10 will commence in 9 hours.
Şu bir şey mi var bunda? Bakalım.
I'm too close to fire. I'll be crushed.
Neden? Ne olacak yani? <clears throat> Ha. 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 Vay, güzel. Bunu bildiğim iyi oldu bak. Çok fazla yani yapabileceğimiz seçenek varmış. Open the door. Kaydediyor herhalde. Ha, tamam. Zaten burada hayır, buna bir şey yapamıyoruz. Şimdi ben onu almaya niye geri geleyim ki? Ben öyle bir saçmalık yapmam. Orada iki tane trofi var. Yani almaya geri gelmez sırf o ikisi için.
Too slow, you big ugly
Çekecek miyim? Bunu anladığım kadarıyla oraya doğru iteceğiz. Evet. O kadar sert basmasam da. Bunu mu kullanacağım şimdi? Hayır. Hayır. Bir kere vurdum ya. Bir daha oradan çekebilir miyim? Aynen çekebiliyormuşum.
What's wrong with you, B-Man? You come into Mr. J's home and start smashing it to pieces.
Oo! <laughs>
Don't you know he's sick? Surprise, B-Man. Meet Mr. Hammer. He's gonna teach you some manners.
Şu var ya, şu Harley Quinn'i çok fena dağıtacağım.
This is gonna hurt, Bat!
Gördüğüm ilk şansta.
Ooh, with all that blood getting in your eyes, B-Man.
Oo! B-Man.
If he gets up, I'm gonna knock you boys down. Permanently.
Oho, oha, ne yapıyor lan? Gel bakalım. Hep ikili şeyleri, reversal'ları kaçırıyorum. Ya kimse counter yapamaz ben yine. Oh, this. Hoppa.
Hold still while I pound your face.
I want him dead.
When I punch your face.
Dead, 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 dead. Understand?
Ölüyor, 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 ölüyor. Bir saniye, bir saniye.
I will crush every bone in your body.
Hop, geberdi. Hiçbir şansı yok.
I hope my boys hurt you real bad.
Şaka yaptım. Lan, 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 lan. Hop.
I will crush every bone in your body.
Boom, boom. Body. Ay. Wow, wow, wow. Boom. Boom. Güzel.
No!
No, gel buraya. Neredesin Harley? Gel söveceğim sana ya. Sesini vereyim.
<laughs> Why? Why, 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 why?
Neden, neden? Vay vay, yakıyorsun hani.
<laughs> You!
Get out of my way, Quinn.
Leave us alone, B-Man! <laughs> Just leave me with him.
I said move!
This is all your fault! You've hounded him for years, beat him to a pulp, and for what? Why are you so mean?
Surprise!
Oo. Tuzağa düştük.
You fell for the old fake Joker gag, Batman.
Batter up!
Oo. Ay, fena geçirdi son anda.
Ne oluyoruz şu an? Bayağı uzun bir yükleme ekranı. Ha.
Sounds like the detective will be busy with the Joker for a while.
Aa, kedi kadın oluyoruz.
Good.
Güzel.
Gives this kitten some time to play. So what next? Help tall, brooding, and handsome? Or help myself to all the loot Professor Strange has locked up in that vault of his? I know. Difficult choice, right? What will it be? Find Croc and have him rip a hole into the vault? Ask Penguin for some explosives? Not my style. I always prefer a woman's touch in these situations.
Aa, şey bu galiba.
Stay where you are, Ivy. I'm coming to get you.
Ivy, evet. Poison Ivy. Ve görünüşe göre kedi kadınına Poison Ivy alacağız.
I need to get my kit from my apartment. No way I can face Ivy without my things. I'd be naked without them.
Tamam bakalım. Biraz oynayayım. Aa, bilinç şehirde geleceğiz böyle ha. Tamam. Hadi gidelim bakalım. Hop. Good. Tamam. Bunun tırmanma sistemi daha garipmiş. O
Hard. There's no food.
too early falan.
Everyone hates each other. Strange just...
Biraz dövüşeyim ya. We nasıl görmediniz ya? Oo. Penguin'in adamları. Let's take down.
What's Catwoman doing here?
Oha. Climb up. Hadi geldim.
Come down here and let me kick your shiny butt, Cat!
Hop.
Fight! Over here!
Gel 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 gel. <clears throat> Kedi kadınla biraz dövüşelim.
Too chicken to fight me, cat?
Hazır şansımız varken. Hop. Geber.
Keep hiding up there all you like, Catwoman.
Of. Fena geçiriyor. Bu ne? Oo, oo.
Gonna rip you apart!
Kedi kadın cidden fena dövüşüyormuş. Of.
I always knew you were a chicken.
Geldim geldim, durun. Aha. Oo, çok fena lan. Ha, havada vurdu hayvan.
This is going to hurt, freak.
Hadi ikili, hadi be. Yine ikili kaçırdı. Oha, öpecekmiş gibi yapıyor.
There's some kind of fight going on over there.
Sevdim lan bunun şeylerini. Reversal'larını. Ya da kontra atakları diyelim. O. Oha. Critical'ları çok fena bunun ya. Aa, silah var, silah var, silah var. Silah var. Heh, perfect yaptım bir kere. Gel gel. Lan atlasana üstüne.
Scared to fight us?
Good. Heh. Heh, sonunda. Atla lan üstüne. Heh, ne böyle de olur.
What's wrong? Run home to cry to your mommy.
Hadi bir atla. Ha gel gel. Sen dövüşecek misin benimle? Al bakalım. Of, fena geçirdi. Tamamdır. Kedi kadınla bu kadar dövüşmek yeter. Şimdi gidip ekipmanımızı alalım. Hop hop hop. Güzel. Oo ve too early, too early, perfect, good. Hayır, düşme, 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 düşme. Of, neredeyse düşüyordum.
The containment wall surrounding Arkham City is designated out
I guess we chose the wrong side.
Nah, the boss will be okay.
of bounds to all prisoners.
Hop.
Batman's just an inconvenience.
Do not approach the containment wall.
Yeah, he'll regroup, find a way to take over.
Hop hop ve apartmanına gidiyoruz şu an bildiğim kadarıyla. Selena'nın, yani kedi kadının. Selina mıdır nedir? Zaten Selena olsa intihar ettirirdim buna. Gel bakalım, çıkalım buradan. Şöyle direkt tırmanabildiği yerleri daha çok sevdim böyle.
Well, how are we supposed to find out where she lives anyway?
Ha, burada mıyım?
Two-Face said she lives somewhere near here.
So what? How does he know?
How am I supposed to know? I don't question the boss.
Buradan girebilir miyim?
You shouldn't either.
Hayır. Evim burası ama.
I know, I know. Well, how come he's so pissed all of a sudden anyway?
Dönününün.
Oh, I don't know. Maybe it's because Catwoman left him hanging over that acid tank.
Aa, şurada bir şey var sanırım ya, bir saniye. Ha, yokmuş, tamam.
Really?
Buradan devam edelim.
Yeah. He had it just where he wanted her, and that bitch broke free.
Seriously?
Combat takedown.
How come I'm... Cat! She's here!
Whip mi? Aha, kedi var orada. Bu arada valla şeyle nedir o? Kırbaçla kedi kadın fena hareketler yapıyor. Of. Of, yine çok manyak bir hareket. Aa, bak şimdi bu olmadı. Bu olmadı. Thief Vision. Ne farkı var şey Vision'dan? Ne denir ona? X-Ray'den. Çok bir farkı yoktur. Ha, böyle tırmanabiliyoruz bak. Duvarlara tırmanmak her zaman iyi bir özellik genelde. Enter apartment.
It's good to be home.
Good to be home. Geldik, bir şey aldık ama. Neymiş? Caltrops.
Tamam, atınca böyle düşürüyor adamları. Başka Bolas. Bu direkt adamların ayağına böyle atınca bağlanıyor. <clears throat> Ve düşürüyor tekrar.
Okay, Selina, time to find Ivy. Let's hope she's forgiven me.
Hop.
<laughs> Of course she has. She wouldn't hold a grudge.
Neyse. Bu şeyin devamına diğer bölümde geçeyim. Evet. Bu bölümün hemen finalini yapayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.